Efendim babacığım? Öyle miymiş? Yok canım, benim haberim yok. Bana bir şey söylemedi. Şevkat yanımda zaten şu anda, soruyorum ben ona şimdi. Tamam babacığım, hadi öpüyorum, bay bay. Aşk olsun Şevkat yani, aşk olsun. Buraya ortak alıyorsun da neden bana söylemiyorsun? Ya ben senin en yakınındaki değil miyim?
5 dakika 15 saniye. Cuma'nın kulağına fısıldadığım laf 5 dakika 15 saniye sonra babandan sana geliyor.
Yok artık. Yahu babama bile gitmiş.
Ya işte o yüzden gizli kapaklı bir iş çeviriyorsak bunun mutlaka ikimizin arasında kalması lazım.
Tamam haklısın. Ne yapalım o zaman? Başlayalım mı?
O zaman 3, 2, 1, action diyoruz. Allah ne verdiyse.
Bu iş burada biter Şevkat, anlıyor musun? Biter, ben uğraşamayacağım seninle daha fazla.
Allah Allah! Oh ne ala memleket. Zora gelince ben sıkıldım, ben pişman oldum ha?
Pişman oldum, evet. Pişman oldum. Hatta bu mahalleye geldiğim güne bile pişmanım.
Öyle mi? O zaman ben de seni o düğünden kaçırdığıma pişman oldum. Keşke kaçıran yerlerime zeval gelseydi de kaçırmayaydım da o Bora Deyna ile evleneydin, gününü göreydin.
Öyle mi? Keşke kaçırmasaydın o zaman. Şimdi ne güzel Seval'le evlenirdin değil mi? Ben aranıza mı girdim? Ben sizin aranıza girmeyeyim ya. Ben çekiliyorum sizin aranızdan. Bundan sonra sen yoluna, ben yoluma.
Evet, çok isabetli bir karar almışsın doğrusunu söylemek gerekir. Evet, sen yoluna ben yoluma, takacağım kızları da koluma. Hadi bakalım. Ne bakıyorsun hadi al işte ha. Kavga ediyoruz şurada.
Agalar, şimdi aşık atışması bizim çok güzel bir halk geleneğimiz. Fakat bunlar baba. Ya Bora'yla Seval'i olaya karıştırmak nedir? Bunlar bağları koparacak şeyler. Hiç tasvip etmiyorum şahsen ben.
Abisinin yani mahallede kara kedi de yok ama bunların arasına ne girdi ya?
Doğru ya.
<laughs> Ben biliyorum, kesin Cuma girmiştir onların aralarına.
Allah Allah, ne kötülüğümü gördünüz be ya. Allah, ben hiç, hiç böyle bir şey yapmam yani. Ben Bozkır'la Gülperi'yi barıştıran insanım yani. Gerekirse bunları da birleştiririm yani.
Ha, barıştıracaksın öyle mi? Lan duyduk duymadık demeyin ha. Cuma ikisini barıştırsın. Ona kese de bedava, hamam da bedava. Heh, Selami gibi yazıyorum. Hepiniz şahitsiniz.
Ay aman senin bitti keseni kim ne yapsın be ya? Ben onları barıştırırım, evet. Barıştırırım ama aşk için, sevda için barıştırırım. Böyle para pul için falan değil yani.
Ah desenize dünya tersine dönüyor.
Ya ama bu sefer bu işimiz zor biraz. Ben size söyleyeyim yani. Ha, zor biraz bu sefer iş.
Hiç de öyle düşünmüyorum ama.
Çocuklar, şimdi hazır hepiniz buradayken çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Bu ne olacak bu Şevkat'le eşinin durumu? Ha? Çok önemli bir sorundur bu. Derim ki ben, hepiniz gidin Şevkat'le güzelce bir konuşun. Onu ikna etmeye çalışın. Böyle yayılmışsınız. Olmaz böyle. Gidin. Ay patilerinizi kaldırın haydi. Haydi. Yayılmışsınız. Gün oturma günü değil çocuklar. Haydi bakayım. Ela.
Evet, Marika abla doğru söylüyor. Zaten burada aylak aylak oturuyorsunuz. Çay parası da verdiniz yok. Gidin konuşun Şevkat'le ya.
Ya çay mı içtik ki parasını vereceğiz? Aa manyak mıdır nedir bu da be ya? Şş, Kazım bak. Eğer bunları barıştırırsam 6 aylık kese ücretsiz notlarını al ona göre yani ha.
Allah'ım benim kese bittiydi. Ha? Beleş dayak bulsan ya Rabbi şükür dersin. Hadi yürü.
Ne alakası var? Böyle atasözü mü olur? Beleş dayak vursan ya Rabbi şükür dersin. Ya, ya. İyi günler.
Ah Bre, ah bre. Bunlar niçin ayrıldı yine?
Ya.
Biliyor musunuz? Ah birbirlerine söyledikleri o ağza alınmaz lafları bir duysaydınız çok üzülürdünüz, çok. Ama çok pişman olacaklar, çok.
Marika ablacığım aşk pişmanlıktır zaten.
Sus sen. Sen karışma. Sen ne biliyorsun?
Ay tabii ben susayım ya. Ben ne bileceğim ki zaten? Ben hiç depresyondan çıkıp da dışarılarda aşk yaşayıp pişman olabilecek kadar şanslı bir kız olabildim mi acaba ben bu hayatta?
Sen depresyonu seviyorsan biz ne yapalım kızım? Ha? Yani zaten bu İsmail'le olacağına sürekli depresyonda kalsan.
Erkan'la olur mu peki? Kendisi mesaj atmış, dışarıya gel bir çay içelim diyor.
Olur olur. Hadi gidin gezin. Çok geç kalma ama.
<laughs> İyi tamam.
Hadi. Hadi git.
Hadi gittim ben, bye.
Bye.
Selam söyle.
Ay ay bu da bir türlü. <laughs> Marika Hanımcığım, bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şimdi işin aslını bir öğrenelim. Bakalım yapılabilecek bir şey kalmış mı? Her şeyi külliyen yerle yeksan ettiler ama. Bilemiyorum ne yapacağız. Düşüneceğiz.
Vah.
Olmaz Şevkat. Bu ilişkiyi böyle kestirip atamazsın.
Allah Allah. Oğlum ilişki benim ilişkim. İstediğim gibi ister kestirir atarım, ister direktman atarım. Sana ne?
Ne demek bana ne? Benim bu ilişkide çok emeğim var.
Allah Allah. Ne emeğin varmış?
Sen değil miydin Şevkat? Niko konuşmamız lazım. Niko arama. Niko bana akıl ver. Madem ayrılacaktın, neden bu kadar uğraştım ben? Ha? Ben senin arkadaşlarının hikayelerini neden dinledim?
Oğlum ben de yıllarca seni dinledim. Allah Allah. Onlara say.
Lan ata ağızlı. Boru mu lan bu kesip atıyorsun? Hani seviyordun?
Hani ölüyorum diyordun.
Geberiyorum diyordun.
Oğlum senin yüzünden gittik kızın bahçesinde serenat yaptık. Üzeyir'i tokatladım lan.
Evet.
Tokatladı.
Bak Niko doğru diyor aga. Oturun adam gibi bir daha konuşun. Yanlış yapıyorsun baboş.
Oğlum bak bu mevzu sizin aklınızın ereceği bir mevzu değil. Konuyu kapatın, benim asabımı bozmayın ha. Vallahi kötü olur. Bunlar ne la böyle? 40 yaşına gelmiş de yedek kulübesinde 85. dakikada oyuna girip skoru değiştirir miyim umuduyla bir bekleyiş içerisinde olan veteran topçu gibi şey yapmışlar.
Şevkat bu ara sağın solun belli değil. Yani ne olur ne olmaz diye bir kısmımız yedek kulübesinde kaldı.
Hadi kalkın gidin işinize. Ha, yürü.
Sen bizim ev kira. Sen hayırdır kardeş? İstediğimiz yerde otururuz. Babuş.
Hiç.
Dükkanımızın önü oğlum.
Hiç.
Bak bu lafını sevdim. Ama yine de adamın asabını bozma.
Oğlum hep şiddet, hep şiddet.
Karşısı dükkan ya. Bu nedir ya?
Yakmış yine hep şiddet.
Şiddet ya. Yeter buramıza geldi ya. Şevkat direnç kotunu unuttun.
Esin bak kızım, böyle şeyler olur. Biz de Bozkır'la evlenmeden önce çok kavga ederdik. Hala da ediyoruz. Ama bunlar gelir geçer. İlişkinin tuzu biberidir.
Evet, ilişkinin tuzu biberidir bunlar.
Ay yok Marika Hanım, o yemeğin tuzu fazla kaçtı. Yenmez artık. Çöp oldu o yemek, çöp.
Ama kızım sorun nedir? Söyle de çözelim.
Aman hangi birini anlatayım? O kadar çok sorun var ki konuşturmayın şimdi beni ya. Burama kadar geldi zaten. Ben artık Şevkat kelimesini duymak istemiyorum.
Yani kestirip atacak mısın sen şimdi?
Evet, kestirip attım bile. Oh be, ne rahatmış. Kafam rahat ya.
Ama bak Esin, şimdi öyle...
Aması maması yok Marika Hanım. Ben artık işlerime odaklanmak istiyorum. Hatta şu anda da yapmam gereken bir sürü iş var.
Tamam, hadi.
Hadi bari biz gidelim. Kızım, sen şimdi Gizem'le bir güzel otur konuş. Bunu ikna etmeye çalışsın.
Evet. Siz yakın arkadaşlarsınız, sizi dinler.
Haklısınız ama biz konuştuk zaten. Ne dediysek Şevkat'le her şey bitti dedi, başka bir şey demiyor. Siz de gördünüz ne kadar kararlı.
Tamam, doğrudur. Ama yalnızken konuşsun, yalnızken. Hadi.
Ya gülecektim bir ara ya.
Ben bile inandım, çok gerçekçiydi.
<coughs> Uf, hiç tadım yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.